Teşekkür ediyorum. Türkiye'de artık bir şeylerin kabukları kırıldı. Türkiye artık sıçradı. Artık her dalda, emlakta olsun, inşaatta olsun, sanayide olsun, tarımda olsun. Türkiye artık dünya markası olmaya başladı. Türkiye artık dünyada konuşulur oldu. Taşlar yerinden oynadı ve dünyada da bizlerden rahatsız olanlar, bizim enerjimizden, gücümüzden, zekamızdan rahatsız olan güçler bizden bir şekilde başarısız olmamız için birlik içerisindedirler ama başarılı olamayacaklar çünkü Osmanlı yeniden ayağa kalktı, yeniden dünyaya yayılmaya başladı ve İslamiyet'i dünyaya sevdirecek olan bizleriz, Araplar değil.
Aynen.
Çünkü İslamiyet'i şu anda dünyada en iyi yaşayan biz Türkleriz.
Biz Türkleriz. Evet. Engin Gayrimenkul'ün bugün açılışı var. Ona ne söylemek istersiniz?
Allah yolunu açık etsin. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah büyüdükçe dürüstlüğünü de kişiliğini de korumaya devam eder. Çünkü en büyük insan dürüst olan insandır. Dürüst bir şekilde yolu açık olsun.
Evet, ben size de sonsuz teşekkürlerimi sunmadan önce bildiğim kadarıyla aldığım duyumlara göre milletvekili adaylığınız var. Kısaca onu bir açıklama şansınız var mı?
Bildiğiniz gibi ben ambulans şoförlüğünün yanında bir de oyunculuk ediyordum. Zaten oradan meşhur olduk. Ama ambulanstan 30 yıllık görevimi tamamladım, emekli oldum. Çevremiz bizde daha çok iş olduğunu çalışmaya devam dedi, hizmete devam dedi. Biz de AK Parti İstanbul 2. Bölge aday adaylığına karar verdik ve müracaatımızı ettik. Şu anda AK Parti 2. Bölge aday adayıyım.
Evet, ben sana sonsuz teşekkür